Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulûbena bikitabihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali Rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yuazzim şeairallah fe inneha min takvel kulub. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: El mu'minu lil mu'mini kel bunyani yeşuddu ba'duhu ba'da ve şebbeke beyne asabi'i. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı ve böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, İslam değerler sistemidir. İslam ilahi, nebevi, ahlaki ve insani değerleri yüceltmiştir. Yeryüzüne güzel değerleri hakim kılmak, üstün ahlakı hakim kılmak için gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi örnek olarak bunları yaşamış, yaşatmış, sahabe dediğimiz örnek bir nesil yetiştirmiş ve ondan sonra nesiller boyu günümüze kadar gelmiştir. Okuduğum ayeti kerime Kur'an-ı Kerim'de Hac suresi 30. ayeti kerimesi. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ 32. ayet-i kerime وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Kim Allah'ın değer verdiklerine değer verirse, kim İslam'ın sembollerine, rumuzlarına, işaretlerine, İslam'ın özüne değer verirse, bu gönüllerdeki takvadan kaynaklanır. Aynı surede benzeri bir ayet-i kerime وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللّٰهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ. Kim Allah'ın koyduğu esaslara, yasaklara, Allah'ın emirlerine saygı gösterirse bu Rabbi nezdinde onun için çok daha hayırlıdır. Evet, cahiliye çağından yeni kurtulmuş insanlara ilim, ahlak, adalet, merhamet, şefkat, hoşgörü, insanlık, kardeşlik gibi duyguları aşılayan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mükemmel bir İslami hayatı bizlere miras bırakmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok hadis-i şeriflerinde mümin şahsiyetin tarifini yapmış, müminin olması, taşıması gereken özelliklerini beyan etmiştir. Bu hadis-i şeriflerden biri, okuduğum hadis-i şerif, El mu'minu lil mu'mini kel bunyani yeşuddu ba'duhu ba'da. Mümin, mümin kardeşi için birbirine destek veren bir binanın tuğlaları gibidir buyurmuş. Ve şebbeke beyne asabihi, parmaklarını birbirine geçirerek müminlerin kaynaşmasını, yardımlaşmasını, işbirliği yapmasını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiştir. El mümin, oradaki el ahit için, yani gerçek mümin demektir. Hakiki mümin, mümin kardeşi için canla başla fedakarlık yapan, özveride bulunan, onun derdini, sorununu, onun meselelerini paylaşan insandır. Müminler bu şekilde olmak durumunda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Meselül mu'minine fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim meselül cesed. İze iştekâ minhu udvun teda'a lehu sairul cesedi bis-seheri vel humma. Müminlerin birbirlerine merhamet etmeleri, birbirlerine şefkat göstermeleri, müminlerin birbirlerine sevgi beslemeleri konusunda örnek vücudumuzdur. Vücut azaları gibidir. Vücut organları arasında birinin bir hastalığı olsa, vücut organlarından bir rahatsız olsa, diğer organlar da aynı rahatsızlığı, aynı hastalığı, aynı problemi yaşarlar. Aynı harareti ve aynı uykusuzluğu paylaşırlar diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Vücut organları arasında organik bir bağ vardır. Başınız ağrıdığı zaman uykusuz kalırsınız. Dişiniz ağrıdığı zaman gözünüz tamam ağrısın ben uykuya devam edeyim diyemez. Vücut organları arasındaki organik bağ gibi müminler arasında da bu sevgi, rahmet ve şefkat üç kelimeyi kullanıyor. Meselül mümini fi tevaddihim, karşılıklı sevgi, ve terahumihim, karşılıklı merhamet, ve teatufihim, karşılıklı şefkat konusundaki örnek vücuttur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Medine-i Münevvere'de Evs ve Hazreç isimli iki kabile vardı. Yemen'den gelmişlerdi. <clears throat> Yıllarca süren savaş halindeydiler. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gelişiyle savaş, kargaşa sona erdi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşliği ilan etti. Medine-i Münevvere'de ilk adım yeni İslam devletinde, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kurduğu yeni İslam toplumunda ilk adım Mescid-i Nebevi'nin inşasıydı. Mescid-i Nebevi'nin temelinin atılmasıydı. Ve ikinci adım Enes bin Malik'in evinde kardeşliğin ilan edilmesiydi. Ne kadar İslam kardeşliğini yaşayabiliyorsak, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenlere ne kadar muhabbet besliyorsak, İslam'ı o kadar iyi anlıyoruz demektir. Sahabe-i kiram arasındaki düne kadar devam eden o problemler, cahiliye devrinden, döneminden kalma sıkıntılar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gelişiyle beraber sona eriyordu. Ve Medine'de yeni bir toplum, yeni bir cemaat kuruluyor ve Kur'an-ı Kerim bu topluma kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Siz insanlar için çıkarılmış, insanlar için gönderilmiş, bütün insanlık için örnek olacak en hayırlı ümmetsiniz diyordu.
Cenab-ı Hak sahabe-i kiram methediyor. Muhammedur Resulullah, Muhammed Mustafa Allah'ın Resulüdür. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ, onunla beraber olanlar eşiddâhu alel kuffari ruhamâ'u beynehum. Kafirlere karşı şiddetli ama kendi aralarında merhametlidirler. Evet, Rabbimizin övgüyle söz ettiği insanlar Hazreti Ebu Bekirler, Hazreti Ömerler, Hazreti Osmanlar, Hazreti Ali'ler. Rabbim onların sevgisini, muhabbetini bizlere nasip ve müyesser eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men asbaha minkum aminen fi sirbihi muafen fi cesedihi indehu kutu yevmihi. Bir kimse yuvasında güven içerisindeyse, vücudu sağlıklıysa ve o günlük rızkı varsa fekennema hizet lehu dünya, sanki bütün dünyaya sahip olmuş olur. Güven, sağlık ve rızık. İnsanın mutluluğunu temin eden üç şey var diyor. Men asbaha minkum, sizden kim sabahlarsa aminen fi sirbihi, yuvasında güven içerisinde, ve muafen fi cesedihi, vücudu sağlıklı, ve indehu kutu yevmihi, o günlük rızkı varsa, sadece o günlük rızkı bile varsa fekennema hizet lehu dünya. Bugün bu hadisi şerifin sırrına erişemeyenler, güvenlik içerisinde olamayanlar, sağlık problemleri olanlar ve günlük su ve ekmeğe erişemeyenler, yani Gazze'liler, Doğu Türkistanlılar, Myanmarlılar, Keşmirliler, dünyanın 40 ayrı bölgesinde kıtlık, yokluk, yağmursuzluk, savaş, terör, baskı, işkence altında nice Müslümanlar var. Ve biz sorumluyuz. Önce nefsimizden, sonra ailemizden, sonra mahallemizden, ilçemizden, vilayetimizden, ülkemizden ve sonra İslam dünyasından sorumluyuz. Halka halka sorumluluk var. Ve bu sorumluluktan payımıza düşen sevap ve günah bize yazılmaktadır. İslam kardeşliği bütün dünya Müslümanlarının kardeşliği demektir. Rabbim bunu anlamayı, bunu yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin.
Şu hadisi şerifin güzelliğine bakın. El muslimu ehul muslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Peki ne olur kardeşi olunca? La yazlimuhu. Müslüman Müslüman kardeşine haksızlık yapmaz. Ve la yuslimuhu. Onu yalnız bırakmaz. Bu kelimenin altını çizelim. Müslüman Müslüman kardeşini yalnız bırakmaz. Onu çaresiz, sebepsiz, çözümsüz bırakmaz. Derdiyle, problemiyle, sağlığıyla ilgilenir. Sorumluluk halka halka. Men kâne fî hâceti ahîhi kânallâhu fî hâceti. Kim kardeşinin ihtiyacını görürse Allah da onun ihtiyacını görür. Ve men ferrece an muslimin kurbeten ferrecallahu anhu biha kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Kim bir Müslümanın derdine derman olursa, problemine merhem olursa, Allah da kıyamet günü onun dertlerinden birine derman olur. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim bir Müslüman kardeşinin kusurunu örterse, onun gıybetini yapmaz, onu başkalarına deşifre etmezse, Allah da kıyamet günü onun kusurlarını örter. Ülkemizin medarı iftiharı, Türkiye Müslümanlarının kıyamet günü öncüsü ve lideri Halid bin Zeyd, Ebu Eyyub el Ensar, işte bu hadis sebebiyle Medine-i Münevvere'den Mısır'a gitti. Men setera müslimen seterahullahu yevmel kıyame. Bu hadis-i şerifi rivayet eden Ukbe bin Amir'den duymak için, ilk ağızdan duymak için Medine-i Münevvere, Kahire 1240 kilometre. Yani İstanbul, Diyarbakır. Bir hadisi şerif için 1240 kilometre mesafe at üzerinde gitti. Ukbe bin Amir'i gördü. Bu hadis-i şerifi kendisinden duydu ve bir gece beklemeden Medine-i Münevvere'ye döndü. Israra rağmen ben sadece bu hadis-i şerif için geldim. Ne zaman duydun, ne zaman öğrendin? Bunun için, bunu öğrenmek için geldim dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifiyle 1240 kilometre mesafeye giden Ebu Eyyub el Ensari yine bir hadis-i şerif için 3000 kilometre mesafe İstanbul önlerine gelecek ve İstanbul'da şehit olacaktır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Ma min ahadin min ashabi yemutu bi ardin illa bu'ise kaiden ve nuran lehum yevmel kıyame. Sünen-i Tirmizi'de rivayet edilen bu hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki, benim ashabımdan biri bir ülkeye gidecek olursa, orada vefat edecek olursa, o ülke halkının öncüsü ve lideri olarak haşrolunur. İlla bu'ise kaiden ve nuran lehum yevmel kıyame. O ülke halkının lideri ve nuru olarak haşrolunur. Türkiye Müslümanlarının kıyamet günü ışığı, nuru, öncüsü Halid bin Zeyd radıyallahu anh. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Evet, Peygamber Zişan Efendimizin sahabe-i kiramı İslam kardeşliğini en güzel şekilde yaşamak için gayret ettiler. Muazzam örnekler sergilediler. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeni kardeş kabul ettiler. Ama kardeşin hatası varsa, kusuru varsa güzellikle uyardılar. Hasan el Basri'ye biri geldi. Falan zaman sen beni tenkit etmiştin dedi. Senin şu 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 hataların var. 3 hatasını saydı. Hasan el Basri 80 sahabiyi görmüş. Tabiinden muhaddis, müfessir, fakih, mücahit alim. Şöyle bir kenara çekti. Şöyle güzel bir nasihat etti. Dedi ki İbn Recep el-Hanbeli'nin El Farku Beynen Nasihati ve Ta'yir isimli eserinde naklediliyor. Kardeşim bana 3 hatamı söyledin. Allah senden razı olsun. Ama ben de sana 3 hatanı söyleyeyim dedi. 1. Hatayı tasih ederken Allah rızası için düzelteceksin. Sen dedin ki sen benim hatamı söyledin, ben de karşılıklı olarak sana hatayı söylüyorum. Nefsine pay ayırmayacaksın. 2. Sert üslup kullanmayacaksın. 3. İnsanların arasında hatayı söylemeyeceksin. Bak, senin de 3 hatan var. Kardeşlik gereği ben seni uyardım. Yumuşak üslupla birebir ve Allah rızası için uyarmak kardeşlik görevimizdir. İnnemel mu'minûne ihve fe aslihu beyne haveykum. Müminler ancak kardeştirler. Kardeşlerinizin arasını bulun, ıslah edin. Yakınlarımızda dargın olanlar, küs olanlar, problemli olanlar arasını bulmak vazifemiz. Ve dalga dalga ve nihayet İslam dünyasında akan kandan benim de payım var. Ya Rabbi beni bu konuda mahcup etme, mahrum etme. Huzurunda Ya Rabbi beni bu noktada günahkar olarak kabul etme diyeceğiz. Elimizden geleni yerine getireceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Sizden biriniz kendisi için arzu ettiğini din kardeşi için arzu etmedikçe gerçek mümin olamaz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki bir kimse din kardeşinin arkasından ona dua edecek olursa men da'a li ahihil müslim fi zahril gayb kâle lehul muvekkel el melekul muvekkel bihi ve leke mislu zalik. Din kardeşinin ardından ona dua eden kimseye görevli melek şöyle der: Amin, aynı dua senin için olsun. Ben size dua ettiğimde melek amin, aynı dua senin için olsun. Siz bana dua ettiğiniz karşılıklı olarak dualaşalım. Rabbim günahlarımızı affeylesin. Evladımızı salih saliha eylesin. Rabbim rızasını kazanmaya vesile olacak amellere muvaffak eylesin. Ehli sünnet vel cemaat akidesinden, akaidinden bizleri mahrum eylemesin. Rabbim Peygamber Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onun ashab-ı kiramı rıdvanullahi teala aleyhim ecmain ve o günden bugüne kadar büyüklerimiz Allah'ın sevgili kullarının çizgisinden, yolundan gitmeyi bizlere nasibi müyesser eylesin. Rabbim Gazze'de akan kanın, Filistin'de akan kanın durduğu günleri görmeyi nasip eylesin. Rabbim boynu bükük Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Rabbim ülkemizde huzurun devamını, daha huzurlu günleri görmeyi bizlere nasip eylesin. İlim, irşat, eğitim erbabına güç kuvvet versin. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.